Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok basit, herkesin yapabileceği kolaylıkta pamuk gibi yumuşacık, tel tel ayrılan nefis bir açma tarifi hazırladım. Tarifimi denedikten sonra eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak bir paket instant kuru mayayı yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 2 yemek kaşığı şeker ekledim. Yarım su bardağı ılık su ekledim. Maya ve şekerin erimesi için güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını açmaların üzerine sürmek için kenara ayırdım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Sizler de vermiş olduğum malzeme listesine sadık kalarak ve verdiğim püf noktalarına dikkat ederek pamuk gibi yumuşacık, tel tel ayrılan nefis açmalar hazırlayabilirsiniz. Şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı da tuzu ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda 5 su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 200 mililitreliktir. Hamurumu kabaca toparladıktan sonra üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağını ekledikten sonra hamur elinize çok fazla yapışacaktır. Bu sizi kesinlikle korkutmasın. Hamuru yoğurmaya devam edin. 5-6 dakika boyunca hamuru yoğurduğunuzda hamurun elinizi bıraktığını göreceksiniz ve elastik bir hamur elde edeceksiniz. Ben hamurumu 5 dakika boyunca yoğurdum. Görmüş olduğunuz gibi hamur elimi tamamen bıraktı. Hamurumuz o kadar elastik, o kadar yumuşacık bir kıvamda oldu ki bu hamurdan ne yaparsanız yapın çok lezzetli olacaktır. Hamurumu tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar güzelce yoğurduktan sonra üzerini bir streç filmle, temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında hamur 2 katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Benim hamurum oda sıcaklığında 1 saatte mayalandı. Görmüş olduğunuz gibi puf puf kabardı.
Şimdi hamurun maya kokusunu almak için elimle bu şekilde toparlıyorum. Daha sonra da hamurumu tezgahımın üzerine alıp rulo şeklinde uzattıktan sonra 12 eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Vermiş olduğum tariften tam bir tepsi dolusu 12 tane açma hazırlıyoruz. Bu tarif benim yıllardır yaptığım garantili açma tarifimdir. Sizlerin de bana güvenerek bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz ve vazgeçemeyeceğiniz açma tarifleriniz arasında olacaktır. Hamurumu kestikten sonra avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsinin eşit büyüklükte olması için büyük olan hamur parçasından kopartarak küçük olana ekliyorum. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra şimdi artık açmamın şeklini vermeye başlıyorum. Bezelerden bir tanesini aldım. İlk olarak elimle çay tabağı büyüklüğünde açtım. Daha sonra da oklava ile uzunlamasına açıyorum ve üzerine oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağından ince bir tabaka olacak şekilde sürüyorum. Tarifim boyunca 50 gram tereyağı kullandım. Tereyağını sürdükten sonra hamurun üzerini bir ruletle çizikler halinde kestim. Daha sonra da rulo şeklinde sarıp uç kısımlarını birleştiriyorum. Böylelikle açmamızın şeklini vermiş oluyoruz. Açmayı hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Diğer açmalarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi açmalarımızın yapımı çok çok kolay. Herkes ama herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Ev yapımı tereyağı kokulu mis gibi açmalar oluyor. Tarifimi bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki tarifimi denediğinizde sizler de çok çok beğeneceksiniz. Ve bir daha pastaneden açma almayacaksınız. Pastanede satılan açmalardan çok daha lezzetli, çok daha yumuşacık oldu. Açmalarımı hazırlamaya devam ederken sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tarifimi tam da buraya kadar izlediniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Açmaların hepsini hazırlayıp tepsinin içerisine aldıktan sonra üzerini temiz bir bezle örterek oda sıcaklığında yarım saat tepsi mayası için beklettim.
Görmüş olduğunuz gibi açmalarımız puf puf kabardı. Açmaların üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarılarının üzerine 1 tatlı kaşığı süt ekledim. İyice karıştırdıktan sonra dikkatli bir şekilde açmaların üzerine sürüyorum. Burada açmaların mayasını söndürmemek için çok dikkatli davranıyorum. Eğer bu aşamada açmaların mayasını söndürürsek pişerken tekrar kabarmayacaktır. Bu arada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Açmalarımı önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırınımda pişireceğim. Açmaların yumurta sarısını sürdükten sonra biraz da susam serpiştiriyorum ve pişirmek için fırınıma götürüyorum. Açmaların altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Evi de mis gibi kokular sardı. Hemen şimdi dokusunu da sizlere yakından gösteriyorum. Ne kadar pamuk gibi yumuşacık olduğunu sizler de ekrandan anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi açmalarımızın yapımı çok çok kolay. Herkes ama herkes bu tarifi evinde kolaylıkla hazırlayabilir. Hemen bölerek sizlere de iç dokusunu yakından gösteriyorum. İçinde kesinlikle hamurlaşma kalmadı. Ne kadar tel tel ayrıldığını sizler de görüyorsunuz. Pişmaniye gibi tel tel ayrılıyor. Burada bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.